Türk Toraks Derneği'nin aşı konusunda pandemi sırasında yaptığı en önemli çalışmalardan bir tanesi Oya Baydar ve arkadaşlarına ait. Hatırlatma dozları hastaneye yatışı azaltıyor muydu? Tabii bu kadar pandeminin sonuna geldiğimiz bir zamanda konuşuyoruz bunları ama hatırlarsanız aşı yaptıralım mı? Aşı yapmak hastane yatışlarını engelliyor mu? Kaç tane aşı yapalım tartışmalarının olduğu günlerde yapılmış çalışmalar bunlar. Ve 28 merkezde 18 ilden 28 merkezde yapılmış çalışmada 5331 COVID-19 hastasıyla 1645 sağlıklı bireyi karşılaştırmışlar ve en yüksek korumanın 3 doz BioNTech'te hastane yatışını %98 azaldığını ortaya koymuşlar. Hastane yatış riskine baktığımız zaman sadece 2 doz Sinovac aşısı olanlarda %42 azalma, 3 doz inaktif Sinovac aşısı olanlarda %73 azalma, 2 doz inaktif aşı ve üzerine bir mRNA aşısı olanlarda %85 hastane yatışı azalması ve 2 doz inaktif aşı, yani Sinovac 2 tane, 2 dozda mRNA aşısı olanlarda da %97 azalma gösterilmiş. 2 doz mRNA aşısı ile %90, 3 doz mRNA aşısıyla da %98 azalma saptanmış. Hiç Sinovac olmadan mRNA aşısı olanlarda. Ve bu çalışma çok net olarak ortaya koyuyor ki inaktif aşılanma, yani Sinovac aşısının tek başına yapılması hastane yatışlarını çok az etkiliyor. mRNA aşısı ile birlikte yapılmış olanlarda daha korunaklı olduğu gösterilmiş. Kısacası bu çalışma 2 doz inaktif Sinovac'tan sonra korumanın yeterli ve uzun süreli bağışıklık sağlamadığını göstermiş bir çalışma.